Sosyolog olarak toplum ve ailenin yaşlılarla ilişkisini ben ele aldım. Üstad Hazretleri'nin ifade ettiği gibi hayatın güz mevsimi olan ihtiyarlık, dünyaya hüzünlü bir ruh haletiyle baktırır. Dünyadan ve sevdiklerinden ayrılık vaktinin yaklaştığını hatırlatır. Gençliğini arayıp hayata yeniden başlamayı arzu eden ihtiyar insan, çabucak geçen hayatın kısa oluşuna üzülür ve kendisini bekleyen nasıl olacağını ve sonrasını bilmediği ölümden gittikçe endişe duymaya başlar. Yaşlı insan sosyal rolün ve kendisine olan güvenin kaybolduğunu yaşına rağmen yavaş yavaş hissetmeye başlar. Faydasızlık, çaresizlik, başkalarına muhtaç olma ve ölüm korkusu gibi duygular yaşlı insanda kimi zaman ruhsal problemlere yol açmaktadır. Belki bunda parantez açarsak emeklilik dönemi, emeklilik süreci yaşlılarda ailesine karşı bir faydanın olmaması gibi bir sebebi oluşturabilir. Bu da bir takım duygularında, bir takım psikolojik sorunların oluşmasına belki sebep olur. Yakın çevresinin kendisine ihtiyaçlarının bulunduğunu hissettirmesi ise yaşlının yaşama bağlayan ve onu aktif kılan nedenlerden biri sayılır. Yaşlıların torunlarına bakması, onların denetimini sağlaması bir işe yarama duygusu ile aslında yaşama sarılmasına neden olur. Bu tür davranışlar aile ve akrabalık ilişkilerinin pekişmesini sağlar. Yaşlının yaşamla olan bağını dolayısıyla sosyal anlamda yaşlının bireysel olarak yaşam kalitesini de yükseltmesine sebep olur. Hayata ve ölüme iman zaviyesinden bakmayı bilenler için ise yaşlılık, İhtiyarlar Risalesi'nden Bediüzzaman Hazretleri'nin bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandım, kendime baktım deyişiyle kendine gelme vaktidir. Yaşlılık döneminde dünya artık farklı bir pencereden görülmeye başlar. Zamanla yeni fikirleri kendisine mal edemeyen, eski fikirlerinde ısrarcı olan, kimi zaman da öfkelenebilen biri haline gelebilir yaşlılar. Akranlarını ve dostlarını birer ikişer kaybeden yaşlı, yeni dostlar da edinemediği için dertleşeceği, kimi zaman hislerini paylaşacağı birilerini bulamaz ve gittikçe toplumdan uzaklaşır. Fikir ve his dünyasında bazı değişiklikler meydana gelir, şuur altında bastırılmış duyguları ortaya çıkar ve zamanla çocuksu davranışlar sergilemeye başlar.
Fakat bu döneme psikolojik olarak iyi hazırlanıldığında yaşlılığın tadı çıkarılabilir. Bu konuda Bediüzzaman Hazretleri'nin İhtiyarlar Risalesi'nde söylediği şu söz çok manidardır. Eski Said'in 10 senelik gençliğini bana verseler, ben şimdi yeni Said'in 1 senelik ihtiyarlığını vermeyeceğim. Ben ihtiyarlığımdan razıyım, siz de razı olmalısınız. O bakımdan yaşlı birey kendini zorlayarak gençlik dönemini yaşamaya çalışmaktansa Üstad Hazretlerinin dediği gibi yaşlılığa hazırlanıp bu dönemi kendine özgü şartlarıyla kabul ederek yaşaması hem kendisi hem de çevresi açısından daha faydalı olabilir. Bu nedenle topluma ve bireylere bazı sorumluluklar düşmektedir. Aileler ve toplum yaşlı bireylerin koruma, bakım, destek ve tedavisinde anahtar rol oynamaktadır. Her bir evresi kendine özgü sorunları değil, yaşanası zorunlulukları içeren yaşam sürecinde bireyin üretkenliğini arttırmayı ve yaşam kalitesini yükseltmeyi hedeflemesi ve bu doğrultuda çaba harcaması önemli ise de toplumsal yaşamın tehdidi altında incinebilen, kimi zaman savunmasız kalan yaşlıların korunması, kollanması, bakılması ve desteklenmesi gerekiyor. Yaşlıların gençlik ve yetişkinlik dönemlerinde yaşadıkları ve anılarını biriktirdikleri evlerinde ve ailelerin yanında yaşamaları hepimizin arzusu olmalıdır. Yaşlılık, bireyin deneyimlerinin ve bilgeliğinin ortaya çıktığı, anlamların yeniden keşfedildiği aslında bir olgunluk dönemidir. Yaşlılar toplumda geçmişin önemli birer temsilcileridir. Geçmişteki bilgi, kazanım ve değerleri geleceğe aktarmada kıymetli varlıklardır. Yaşlılarımızın varlığını görmek, deneyimlerinden yararlanmak hem yaşlı bireyin toplumsal statüsünü korumasını sağlayacak hem de toplumsal açıdan bir kazanım olacaktır. Yaşlılar çocuklar gibi incinebilirliği en fazla gruplardan birisidir. Oysa yaşlılık dönemi sevgi, saygı ve şefkat gerektirmektedir. Bu aynı zamanda bizim büyüklerimize bir minnet borcumuzdur. Bizleri geleceğe hazırlayan, yaşlılarımız için yaşamı kolaylaştırmak ve hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamalarını sürdürmelerini sağlamak birey, kurum ve toplum olarak hepimizin bir görevidir. Fakat bizim toplumumuzda kendi inanç ve kültürümüzün şekillendirdiği bir hanede ihtiyar anne babanın bulunması insan için bir fırsattır ve ebedi saadeti kazanmak için bir vesile kabul edilir. Günümüz şartlarında kentleşmenin artması, ekonomik sıkıntılar, aile içi yaşam tarzının değişmesi gibi sebepler giderek geniş aile yapısının çekirdek aile yapısına dönüşmesine sebep olmuştur. Hatta burada bir parantez açarsak geçen Aile Bakanlığı açıklama yaptı.
Sayın Ayşenur İslam, bu TOKİ'nin yaptığı 1+1 evleri artık kaldıracaklar. Çünkü bizim toplumumuz biliyorsunuz yaşlılara değer veren, hani anne babanın da evinde bulunduğu bir aile ortamını aslında destekliyor. Fakat bu yapılan işte modern kentleşmelerde genelde biliyorsunuz 2+1 ya da 1+1 evlerin yapılması yaygınlaştırdı. Home office de deniliyor bunlara. Bunu artık Türkiye'de kaldırma planı yapıyorlar. Bundan sonraki bütün TOKİ çalışmalarında 1+1 evler yapılmamayı destekliyor Aile Bakanlığı. Bunun da belki altında yatan sebeplerden bir tanesi de hem geniş aileyi aslında biraz daha desteklemek, çekirdek aile döneminden yavaş yavaş uzaklaşmak. Bu nedenle yaşlı anne ve babanın yük olarak görülmesi düşüncesi açığa çıkmış. Oysa ki Bediüzzaman Hazretleri 21. mektupta şöyle ifade etmiştir. Senin hanendeki bereket direğin ve rahmet vesilen ve musibet dafiyan, hanendeki o istiskal ettiğin ihtiyar veya kör akrabandır. Çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını dahi Cenab-ı Hak bereket suretinde gönderir. Evet, insan çevresiyle alakadar, tabiata açık, evlat ve torunlarıyla münasebetler fıtratta yaratılıyor. Kendisine sevgi ve hürmetle nazar eden yakınlarının ve arayıp soranlarının bulunduğu, içinde bir tencerenin kaynadığı evde mutlu oluyor. Bütün bunların hayatında yer tutmasıyla huzur buluyor. Fakat yaşlı insan aile ortamının sağladığı kaynaşma ve her türlü destek sayesinde aslında dini ve ahlaki değerleri de bulunduğu topluma, yaşadığı haneye anlatıyor. Hürmete layık, saygı duyulan bir hal alıyor. İslamiyet ise anne ve babanın rızasını kazanmanın öneminden bahseder. Bunu Kur'an-ı Kerim İsra suresinin 23. ayetinde şöyle ifade etmektedir. Rabbin kendinden başkasına kulluk etmeyin, ana ve babaya iyi muamele edin diye hükmetti. Eğer onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlığa ererse onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara güzel ve tatlı söz söyle. Onlara acıyarak tevazu kanadını yerlere kadar indir ve Ya Rab, onlar beni çocukken nasıl terbiye ettilerse sen de kendilerini öylece esirge diye buyuruyor. Bu sebeple evlatların anne ve babalarıyla olan güzel münasebetleri huzurlu bir aile ortamının oluşmasına neden olur ve bunun kıymeti de yaşlılıkta daha iyi anlaşılır. Son olarak Üstad Hazretleri'nin 21. mektupta dediği şekilde ifade etmiş olacağım. Her amel kendi cinsinden bir şeyle karşılık görür sırrınca sen valideynine hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir. Eğer ahiretini seversen işte sana mühim bir define. Onlara hizmet et, rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlığı ve rızkın bereketli geçsin. İşte ey insan, aklını başına al, eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. Teşekkürler.